Bak oraya, kameraya bak. Kızım. El salla. Herkese merhaba. Yeni bir YouTube videosunda sizinleyim. Kamerayı şu tarafa koymaya alıştığım için aslında şu an farklı bir yere bakıyorum. Bir dakika. İyileşim sürecinde ne kadar ilerlesek de bazen iyileşimin neresinde olursak olalım geriye gidebiliyoruz. Size diyordum ya videolarımda, işte iyileşimde düşebilirsiniz, işte bu kötü bir şey değil. Hani relapse olabilirsiniz, işte yıkılabilirsiniz, tekrar hastalığa dönebilirsiniz. Önemli olan tek şey yeniden başlamak, yeniden savaşmaya çalışmak diyordum. Bu çok video atamadığım süre içerisinde aslında tam olarak nedenini bilmediğim bir şekilde ben de iyileşim sürecinde yapmıyorum dediğim bir davranışı yapmak istedim ve neredeyse yaptığımı fark ettim. Detay vermiyorum kimseyi triggerlamak adına ama iyileşmiş bir insanın yapmayacağı bir şey yaptım. Yapmaya çalıştım daha doğrusu. Hemen kendime engel olup kendimi durdurdum ama gerçekten benim için, yani benim psikolojim için bir düşüş oldu. Çünkü bu aralar gerçekten çok sinirliyim, çok agresifim. Bundan dolayı da olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü ne kadar başarıya gitsem de bazen sebebini bilmediğim, yani en azından o anda anlayamadığım bir şekilde ben de düşebiliyorum. O gün, yani bu olayı yaşadığım gün gerçekten dedim ki kendi kendime, Elif, yani şu an işte 1,5 yıldır, bir yıldır verdiğin emeklerin bitti. Yapmaman gereken bir şey yaptın. İşte iyileşimde olmaması gereken bir şey yaptın. Ve yapmamalıydım bunu. Ve suçluluk hissetmeye başladım. Çünkü ben ne zaman suçluluk hissetmedim ki? Yani kendimi gerçekten çok seversem eğer ve kendime çok güvenirsem, kendimi suçlamazsam günlük hayatımda, gerçekten bu benim için inanılmaz bir şey olacak. Çünkü ben günlük hayatımda her şeyde kendimi suçlayan biriyim. İşte psikolojik rahatsızlığım var diye kendimi suçluyorum. Günlük olarak o pantolonu oraya koydum diye kendimi suçluyorum. Bu biraz aile yapısıyla da alakalı. Yani eleştirel durumların olduğu bir yerde insan kendini suçlayabiliyor gerçekten ama hani biri sizi eleştirmiyorken bile en yorucusu sizin kendinizi sürekli eleştirmeniz ve zaten benim durumumu yaşayan çoğu insan da kendine kızdığı için ya kusuyor, ya yemek yemiyor, kendini cezalandırıyor ve bu kızma düşüncesi şöyle bir şey değil yani. Ben şimdi bu yemeği yedim, o yüzden kendimi cezalandırıyorum gibi düşünmemek gerekiyor aslında. Kendinize bir şekilde çok kızgın oluyorsunuz. Kendinizi bir şekilde sevmiyor oluyorsunuz.
Geçen gün ben Aşk 101 diye bir dizi izledim işte. Orada bir kız vardı, Eda diye. Kim izledi kim izlemedi bilmiyorum ama kız yemek yemiyor. Yani anoreksiya gibi bir şey. Ve böyle bunu söylediler dizide ve ben dedim ki kapatacağım diziyi. Sonra baktım çok işlemiyorlar. Yani en azından dayanabileceğim bir şekilde. Ve diziyi de izlemek istemiştim. Sonra izledim. Orada bile kız kendine sürekli kızan, aslında çok güzel gözükmeye çalışan ama aslında kendine güvenmeyen bir kız. Yani ve diyor ki güzellik standartları olduğu sürece işte ben güzel görünmek zorunda hissediyorum. Orada bir tane daha karakter var işte. O da diyor ki çok hoşuma gitti. Yani eğer diziyi izlediyseniz zaten anlarsınız. İzlemediyseniz de bence izleyin. Bununla alakalı değil bu arada dizi yani. Öylesine bir dizi ama böyle bir sahne var. Çocuk da diyor ki şu anda diyor lise hayatında evet yani kilo gerçekten önemli gözüküyor ya da güzellik ama ileride diyor Nobel ödülünü aldığında diyor aa ne kadar zayıf kız diyor musun diyor. O kadar haklı ki. Yani bana bunu ilk biri söylediğinde şok olmuştum ve evet ya hani yani ileride gerçekten mesela biri bir başarı yakaladığında aa başarılı ama kilolu diyor musun? Ya da mesela 105 kilo bir kız başarıyı yakaladı diyor musun? Hayır demiyorsun yani. O yüzden bence o yüzden mesela bu konuşma beni etkiledi. Hoşuma gitti daha doğrusu. Hani motivasyon verdi biraz da. Yani konuyu biraz sapıttım ama bunu da anlatmam nedeni şu. Aslında size de gelirsek. Gerçekten insan toparlanamayacağını düşündüğü şekilde düşebiliyor. Gerçekten bir daha asla denememe gerek yok. Zaten batırdım diyebiliyor. Ama şunu unutmamak gerekiyor. Ne kadar düşersek düşelim, biz beynimizde bize yeme, kötü ol, kendini iyi hissetme diyen bir hastalıkla savaşıyoruz. Diyelim ki düştük. O anda kendimizi suçladık. Bize gerçekten tamam artık savaşmayı bırak, ne gerek var artık. Artık yeme, hani nasıl olsa bir davranış yaptın, nasıl olsa benim elime düştün diyen sizce sizin kendi beyniniz mi yoksa gerçekten o hastalık mı? Yani o hastalığı güçlendirdiğiniz için mi o konuşmaya başladı tekrar yoksa mantıklı olan o mu gerçekten? Şimdi bunu ayırt etmek çok zor ama insan bazen anlayabiliyor. Yani ben mesela iyileşimin bu dönemine geldim. Böyle neredeyse motivasyonu tamamen kaybedeceğim bir şey yaşadım. Ama belli bir seviyeye geldiğim için bu beni sadece 1-2 gün etkiledi. Yani bir gün, belki öbür gün hani birkaç öğünümde etkiledi, sonra düzeldim.
Belki bu beni bir hafta da etkileyebilirdi, 2 ay da etkileyebilirdi ama bence etkileyememesinin sebebi ondan sonraki gün bir öğün yemeye çalışırken bana, beynime bu talimatları veren şeyin hastalığım olduğunu bilmem oldu. Bunları söylememdeki neden düşmemeliyiz demek değil aslında. Çünkü bu inişli çıkışlı bir hastalık. Yani kimse bir anda iyi olamıyor ki veya hiçbir psikolojik hastalıkta kimse, mesela depresyonda, işte başka bir şeyde kimse şak diye iyi olamıyor ki. Özellikle benim durumumda obsesyon ve anksiyeteden dolayı ortaya çıkan bir hastalık olduğu için bu. Ben zaten mesela yemekle ilgili bir şey düşünmesem de günlük bir sürü şey benim anksiyetemi arttırıyor. Bunlar da yemeği tetikliyor. Şimdi böyle bir durum olduğu için ben anksiyeteyle baş etmeyi çalışıyorum ki yemeğim etkilenmesin. Ama anksiyete gerçekten çok zor. Ve size bir şey söylemek istiyorum şimdi. Bunu bir videomda da bahsetmiştim ve tekrar söylemek istiyorum. Böyle günlük hayatınızda çok böyle rahat, çok böyle bir şey kafaya takmayan, işte of chill ya <laughs> falan bir insan olabilirsiniz. Ben böyleydim. Yani ben lisede falan o kadar rahat, o kadar böyle. Yani rahattan kastım hani tamam ya, hani ne olabilir ki? Hani ya da bir şey olacak atıyorum. Olsun yani tarzında bir insandım. Günlük şeyler beni endişelendirmezdi yani ya da ailem dışında şeyler filan. Ve sonra tedavi sürecinde anladım ki ben günlük hayatında rahat görünen ama endişeli bir kontrol manyağıyım. Hayatınızın bir yerinden bir şeyleri sürekli kontrol etmeye çalışıyorsunuz. Ve kontrol edemediğinizde böyle şeyler ortaya çıkıyor. Demem o ki, yani biraz karıştırdım konuyu ama hem şundan bahsetmek istedim. İnsan iyileşiminde her şekilde düşebiliyor. Düşseniz de size tamam artık yeter, sen iyileşimde yapılmayacak bir şey yaptın. Yapmaman gereken bir şey yaptın, artık çaba sarf etmene bile gerek yok diyen şey gerçekten sizin yaşama arzunuz değil muhtemelen. Gerçekten size kötüleri gösteren, sizi sabote etmeye çalışan hastalığınız. İkinci söylemek istediğim şey de şu. Çok rahat bir insanım ben. Benim aslında yemekle problemim olmaz. Ben kendimi şurada durdurabilirim. Ben kendimi şurada kontrol altına alabilirim dediğiniz an zaten sıkıntı başlıyor. Çünkü demek ki siz rahat bir insan değilsiniz. Hiç kontrol edilmemesi gereken yemek gibi bir şeyi kontrol etmeye çalışıyorsunuz. Yani günlük çok rahat, çok şakamatik bir insan <laughs> olabilirsiniz ama içinizde bir şeyler kopuyor demek ki ve siz kontrol etmemeniz gereken şeyleri kontrol etmeye çalıştığınız için kendinizi hasta etmeye çalışıyorsunuz.
Böyle ortaya karışık bir şey oldu bu video. Bir iyileşimde olan ama düşmüş olan insanlarla alakalı, hani ben dahil <laughs> konuşmak istedim. Çünkü başıma böyle bir şey geldiği için dedim ki neden bunun hakkında konuşmayayım? Yani ben düşüyorum. Bir sürü insan da düşüyordur. Belki onlar da benim hissettiğim gibi hissediyordur. Belki ben bir günde ayağa kalkarım, 10 günde ayağa kalkarım. İşte o insan yarım günde ayağa kalkar, 3 ayda ayağa kalkar. Bir de gerçekten etrafımda örnekleri olmaya başladığı için söylüyorum. Hayatınızda kontrol etmemeniz gereken şeyleri kontrol etmeye çalışıyorsanız ben günlük hayatta rahat bir insanım diyerek bunu bahane olarak sunmayın. Bence birileriyle bunu konuşmaya başlayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani böyle aklıma gelen şeyleri bir anda söyledim ama birazcık da sohbet gibi olsun istedim. Çünkü böyle madde madde anlatıyormuş gibi konuşmadım. Yani içimden geldiği gibi ne aklıma geldiyse bu hafta size onu söylemek istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım böyle çok karışık ya da çok saçma gelmemiştir size. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize lütfen yüklenmeyin veya kızmayın. Terzi kendi söküğünü dikemiyor ama çalışıyorum. En azından çalışın. Sizi seviyorum.